Herkese günaydın. Bugün sizinle neler yediğimi, neler yaptığımı paylaşacağım. Şimdi kahvaltımızdan başlayalım. Evet, kahvaltımız hazır. Yalnız küçük bir bilgi vermek istiyorum. Normalde ben bu şekilde tabak kullanmıyorum aslında kahvaltı yaparken. Daha küçük tabak kullanıyorum ki porsiyonlarım daha fazla dursun diye. Bu şekilde dolu dolu durmuyor çünkü. Daha küçük tabak tercih edebilirsiniz. Evet, bana afiyet olsun. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mutfağımdan videoyu başlatıyorum. Beraber vişneli brownie yapacağız. Tabii sağlıklı vişneli brownie yapacağız. Size sabah da neler yediğimi çekmiştim zaten. Onları görebilirsiniz. Şimdi beraber vişneli brownie yapalım. İlk önce size brownie için gerekli olan malzemeleri söyleyeyim. 8-9 tane gün kurusu. Şöyle sıcak suya koydum. Beklettim yumuşaması için. Yarım su bardağı fındık, 1 su bardağı vişne, vişne, böğürtlen, frambuaz istediğiniz olabilir. 3 yemek kaşığı kakao, 7 yemek kaşığı da yulaf. Şimdi bu yulafı robotun blenderımıza alacağız. Un haline gelecek şekilde çekeceğiz. Evet. Bu varsa.
Evet. Hemen kıvamına bakalım. Bu benim için yeterli. Şöyle göstereyim size de. Şimdi gün kurularımızın suyunu süzüyoruz. Yulafımızı ekliyoruz. Evet. Tekrar bunları blenderdan geçiriyoruz. Evet, şimdi kıvamını hemen gösteriyorum. Şu şekilde. İçerisine, evet, şimdi fındığımızı ekliyoruz. 3 yemek kaşığı kakao. Şimdi kıvam alması için 1 yemek kaşığı da su ekleyeceğim. Şu şekilde. Şu an olduğunu düşünüyorum ama hemen bakalım. Evet, tam istediğim gibi oldu. Şöyle ekleyelim. Kokusu harika. Yani şu an nasıl biliyor musunuz? Mozaik pasta gibi. Bu harika. Şöyle göstereyim. İçerisine vişnelerimi ekliyorum. Evet. Şimdi karıştırıyorum. Şu kenarda kalanları Bir kaşık yardımıyla böyle alıyorum, topluyorum. Şimdi içerisine brownie'mizi ekleyelim. Şöyle siz de görün. Kaşık yardımıyla. Şu an çok güzel gözüküyor. Bunu buzluğa atacağız. 1 saat. Vaktiniz varsa 2 saat. Buzlukta bekletebilirsiniz. Dediğim gibi siz dilediğinizi koyabilirsiniz. Böğürtlen olur. Frambuaz olur. Evet. Harika oldu. Keselim hemen. İçerisine vişne koyduk aslında ama ben tekrar aralarına vişne koymak istiyorum. Bu şekilde bu arada ben geçen yazdan yapmıştım. Buzluğuma vişne koymuştum ki vişneyi çok seviyorum. Çok tüketiyorum. Tekrar yapacağım. Şöyle aralarına vişnelerden tekrar koymak istiyorum.
Eminim ki tatlı ihtiyacınızı kesecek. Ben normalde vişneli brownie'yi de çok severim. Ama ne kadar çikolata, ne kadar şeker olduğunu siz de biliyorsunuz. Evet, size de şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde oldu. Hatta şöyle kendimden de çekeyim. Şimdi bunu 1 saat buzluğa atıyorum. Evet, biz de bu ara mutfağımızı toplayalım. Mutfağımızı topladıktan sonra kendimize bir kahve yapalım, Türk kahvesi. Daha sonra sohbet edelim. Kahvem olsun, sohbet edelim. Kahvemizi içelim. Evet, şimdi birazcık sohbet edelim tatlımız olurken. Neden böyle videolar çekmeye başladım bu şekilde? İlk önce onu konuşalım. 2 yıl oldu mu ya? 1,5 yıl yok, 1,5 yıl bile olmadı aslında. Tam bir yıl. Mayıs ayında diyete başlamıştım. Temmuz'dayız. Aynen 1 sene 2 ay, 14 ay falan oldu. 86 kiloyu gördüm en son ama kesin 90 falan olmuşumdur. Tartılmadım artık en sonunda.
Daha sonra aynada kendimi tanıyamaz oldum. Yani hayatımda 65'ten yukarı hiç çıkmamıştım evlenene kadar. Evlendikten sonra çok kilo aldım. İşte oğlumu doğurdum ama gerçi oğlumu doğurduğumda 81 kiloydum. Çok kilolu hamile kaldım. Allah'tan gebelik şekerim <laughs> vardı. 2 kiloyla doğuma girdim. 83 kiloyla da doğuma girdim. Kilo almadım. Daha sonra verdim. Ama 65'e kadar tekrar düşmüştüm aslında. Tekrar bir şekilde kilo aldım yani. Yemeği çok severdi ve hepimiz eve girdik. Eve girdik ve ben yemeğe devam ettim. Hamur işleri, tatlılar ki tatlı ve abur cubur hastasıyım gerçekten. Cips, çikolata hepsini çok seviyorum ve <laughs> ayrıca insülin direncim var aslında. Yememem de gerekiyor. Daha sonra bu şekilde giderken ritim bozukluğum ortaya çıktı. Ve doktor zayıflamam gerektiğini söyledi. Çünkü bazen ilaçla bile yatıştıramıyordum çarpıntılarımı. Kafama koydum ve diyete girdim. Detokslar, diyetler. 6 ayda 25 kilo verdim. Zor muydu? Evet zordu. İlk başta zordu. Yani yiyememek. Detoks yaptım. Sıvı beslendim. Yani zor muydu? Evet çok zordu. Pandemi dönemiydi. Sporlar kapalıydı. Spora gidemedim. Evde Leslie ve işte ne bileyim <laughs> zumba, aklınıza gelebilecek her şey. Ki evde birkaç spor aletlerim var zaten, gösteririm. Yürüme bandım, bisikletim, işte dumbbelllarım vesaire vesaire. Bir gün onları da size gösteririm. Zayıflamayı kafama koymuştum. Geçen sene 69 kiloydum. Çok iyi hatırlıyorum. Yaza 69 kiloyla falan girdim. Yaza girmedim de yani. Tabii ama ben detoksla çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum ama 10 günde 7 kilo falan vermiştim aslında. Hiç sağlıklı bulmuyorum. Pişmanım da. Ama işte o hırsla bir şekilde o kiloyu verdim. Hızlı bir şekilde ilk kiloları çok hızlı bir şekilde verdim. Daha sonra işte biraz yavaşladı. Şu an kaç kiloyum? 59 kiloyum. İdeal kilom 54. Hala fazlalık kilolarım var. Ki bence 50 kiloya bile inebilirim. Boyum kısa. Bu arada 94 doğumluyum. Hep soruluyor. 26 yaşındayım. Bir tane 5 yaşında oğlum var. Evet, erken anne oldum. Evliyim. Bundan sonra yani şu bayram aslında tam düzene girebildim mi? Hayır, düzene giremedim. Büyük ihtimalle bayramdan sonra ben de sıkı bir diyete gireceğim. Çünkü çok kaçırdım. Kaçırmaktan kastım, evet hala 59 kiloyum. Ama tatlı vesaire yediğim için ya da yemeği biraz fazla kaçırdığım için artık vücut yağlanıyor ki sporu bıraktım. Bayramdan sonra inşallah aslında pilatese de başlamak istiyorum. Bakalım ne yapacağız? Yani bir şekilde dikkat etmem ve bunu sporla ilerletmem gerektiğini farkındayım. Bunu da beraber yapalım istiyorum. Birbirimize motive olalım istiyorum.
Bu yüzden beni takip edebilirsiniz. Beraber zayıflayabiliriz. Size bir günümü göstermek istedim. Sabah kahvaltımı gördünüz. Akşam yemeğimi de yine aynı şekilde size göstereceğim. Öğle kahve içiyorum şu anda. Büyük ihtimalle bir dilim yaptığımız tatlıdan yerim. Akşam da saat 9-9.30 gibi büyük ihtimalle acıkıyorum çünkü. Bir adet ya salatalık yiyorum. Yani aslında çok şey yapabiliyorum. Bazen çok acıktığım zaman 3 yemek kaşığı yoğurt, pul biber, salatalık karıştırıp yiyorum. Yanında yeşil çayla. Ya da çok aç değilsem 2 adet hurma, yine yeşil çayım. Yeşil çayım her türlü var ama. Ya yeşil çay, ya beyaz çay, ya kiraz sapı çayı. Yani bunlar artık benim olmazsa olmazım. Ki zaten çok çay seven biri değilim. Rizeli olmama rağmen çok çayı sevmiyorum. Bu arada ben ilk diyet yaptığımda Türk kahvesi bile içmedim. Yani diyetisyenim Türk kahvesinin bile ödem yaptığını söylemişti. O yüzden Türk kahvesi bile içmedim. Şimdi yavaş yavaş günde bir tane içiyorum ki seviyorum da. Öyle aklıma geldikçe anlatırım size de. Bu böyle bir video olsun. Normalde dediğim gibi sporumu falan yapıyorum ama aslında daha önce belirtmiştim. Eşim küçük bir kaza geçirdi ve evde ayağını kırdı. Ameliyat oldu. Ayağının üzerine basamıyor. <laughs> Basamadığı için de sürekli evde. <laughs> Bir süre daha böyle. Şimdi o yüzden tatlımı yapacağım. Oğlumu kreşten almaya gideceğim. Oradan geleceğim. Tekrar bir yemek hazırlığı vesaire. Çok vaktim de olmuyor aslında. Neyse. Şimdilik bu kadar. Tatlımızın olmasını bekleyelim. Evet, brownie'mizi çıkardım. Şimdi bunu ters çevirelim be. Bakalım nasıl olmuş. Hadi. Allah'ım, biraz daha donabilirdi. Ben çok beklemedim çünkü oğlumu kreşten almam gerekiyor. Ve büyük ihtimalle geldikten sonra bu ışığı kaybedeceğim için şu an çekim yapmam gerekiyordu. Okuldan al, parka git vesaire vesaire. Şimdi yapmam gerektiği için şimdi yaptım ama ben bunu size gösterdikten sonra tekrar buzluğa atacağım. Hemen kesiyorum. Gerçekten beklemesi gerekiyordu. Bu şekilde bile çok güzel ama vişnelerin donması gerekiyordu bence. Evet, şeklini bozmuş olmam harika. Şimdi Size hemen şöyle göstermek istiyorum. Ki daha yakından göstereceğim. Göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Ama ben şuradan hemen bir tadına bakacağım. Bu şekilde. Vişnesinden de almak istiyorum. Evet. Çok iyi. Kesinlikle çok iyi. Vişnenin biraz daha donması gerekiyor ama nasıl biliyor musunuz? Hem brownie hem de mozaik pastayı andırıyor. Ve ben bu tarz tatlara bayılırım. Çok iyi. Süper. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, biraz sonra görüşürüz. Bugünlük artık bu kadar. Bir dahaki videoda daha detaylı anlatımlar yapacağım inşallah. Sporumuzu, işte günlük neler yediğimizi vesaire. Evet. Beğenmeyi, abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.